Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle neredeyse her gün yaptığım kahvaltının tarifini paylaşacağım. Yapması çok kolay ve çok sağlıklı olduğunu düşündüğüm bir tarif. Hemen yapımına geçelim isterseniz. 1 adet yumurta kullanıyorum. İsterseniz 2 yumurta ile yapıp diğer malzemeleri de 2 ile çarpabilirsiniz. 2 yemek kaşığı yulaf, 1 yemek kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı da tarçın koyuyorum. Çok azıcık tuz ve 3-4 yemek kaşığı kadar da süt ekliyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Eğer omlet sevmiyorsanız, yani yumurtanın tadını sevmiyorsanız bu tarifi bence seversiniz. Çünkü hiç yumurta tadı gelmiyor. Yani kakaolu bir pankek yiyor gibi oluyorsunuz aslında. Tavaya azıcık zeytinyağı döktüm ve ısındıktan sonra omletimi pişiriyorum arkalı önlü. Pişirirken ben tabağa geri alıp sonra tekrar arka tarafını tavaya geri koyuyorum. Öyle daha bütün kalıyor gibi geliyor bana. Omletimin üst yüzüne yaklaşık 2 yemek kaşığı olacak şekilde fıstık ezmesi sürüyorum. Bu sürdüğüm fıstık ezmesinin üstüne doğradığım çilek ve muzları dizeceğim. Son olarak meyvelerimi dizdikten sonra da üstüne birazcık bal gezdiriyorum ve hazır olmuş oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu tarifi denersiniz. Denerseniz bize yorum bırakmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.